En çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Evet. Size en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Vanştaklı. <laughs> Şaka, şakaydı zaten abi. Sağ ol, taktın. Vanştaklı daha mı benzetiyorlar? Hipermetroplar benzetiyor herhalde. Anlamadım. <laughs> Neresi benziyor? Gömleğe bir Adam, Size benziyor. Size en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Yılmaz Güney'e benzetiyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Mavi de Mavi'de oynadı ya. Çünkü adım Yılmaz Güney o yüzden. <laughs> Kubat. Saçlarım uzun Dayı sen bildiğin be Kubat yalnız he. Şöyle bir. Harbi harbi çok benziyor ya. Şöyle kamerayı diğer tarafa alayım ben. Dayı bildiğin Kubat ya. Ben baya benziyordum yani. Birkaç yıl öncesi aynen. İzmir'de bir bayan sarılmıştı Kubat diye. Ama sonra tabi bunu durumu izah ettim kendisine. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Demet Özdemir. şey söyleyeyim mi dayı harbiden bir Tarık Akan ya Sizi en çok hangi ünlüye ben Masum Kırmızı Gül Masum Kırmızı Gül Arasını sikeyim işte bu Sarı sarı Kim bir daha, Kenan İmirzalıoğlu Sezercik filminde bir tane adam var Hatta vuracağım kırbacı diyorlar diyor. İşte o öndü ya çok benzetiyorlar beni Benim olacak fıstık Kilisem üstüne vuracağım kırbacı Vuracağım kırbayı babam çok Karaborz 15 bin TL herkes bir tane getirse milyonlar Hiç sorma bana bizim bir tane playstation 5'imiz var Zaten yolda geliyor Bu Zengin beni çuvalla para verir gene de al Ne diyordu Vuracağım kırbacı diyordu Ama benzetiyorlar o adam şimdi öldü ben de öleceğim diye çok korkuyorum <laughs> Vuracağım kırbacı Hülya Depp. Evet. Abi insanlarda nasıl bir özgüven var ya? Vallahi <laughs> öyle fikrimde yok ama diyor. Yani giyindiğimde selfie çakmak. <laughs> Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Daha çok benziyor yani kendisinden daha çok benziyor. <laughs> Beni benzetmiyorlar ki. <laughs> Öykü Karayel'e. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Merlin Manson. Böyle sikeyim berlim mi alsınlar abiden. Abi aynısı Kibariye Yok açmayayım ee, Özge Borak <laughs> ve Yasemin Sakallıoğlu Şöyle bir fazla vereyim <laughs> Ay bu da benziyor evet Çok benziyorum, onun kadar da espriliyimdir <laughs> Selin Şekerci Gözler benziyor evet <laughs> One day, uh, there is girl. She told me like Behlul. That time, I don't know who is Behlul. I think uh, his name in Turkish Kıvanç. Kivank. Uh, but... ha, sen Kıvanç tatlı tabi. Reis, bir şey söyleyeyim mi? Bizim Türk kadınlara biraz bize Sen de taşak geçmişler. Haberin olsun. By the way, they... they um... <laughs> Aa ah, kıyamam Kıvanç tatlı tuza. Ay kıyamam. Ali Sezai'ye daha çok benziyor amınak. Bir I like Jesus Christ. Jesus Christ, El El Mesih, e İsa, İsa, yes. Bir ara Deniz Baysal'a benzetmişler diyor. Deniz Baysal. Evet. De en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Mehmet Ali Erbil. İnsanımlıdır bu. Çep, beni kime benzetiyorlar biliyoruz mu? İki kişiye. Birincisi, İkincisi... Oo. Evet. Elon Musk. uzun. İkincisi Aa. Evet. Yanılmaz. İkincisi de yanılmaz. Yalnız şora uzun da abi genişliğine benziyorsun. Evet. Ben benzetmedim. Benziyorsun maske benziyorsun da şuraya yazın kim bilmiyorum ama ben istedim. Maskaya benziyorsun. Elin maska da benziyor. Yani yorumlarda falan şeyde diğer sosyal sayfalar falan paylaştığında yazıyorlar. İyi. İyi sen neren benziyor ya? Parmaktan sonra. Takma girilmiyordu böyle. <laughs> Herhalde. <Çorak. gülüyor> Türken şoran. çok hangi ünlüye, ünlüye benzetiyorlar? Vallahi bugüne kadar hiç merak edip de sormadım. Siz kime benzetiyorsunuz? O zaman takipçilerimize bırakıyoruz. Bu abimiz hangi ünlüye benziyor? Bakalım bakalım. Ben de merak ettim. Size en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? <laughs> Bilmem eşim söylesin ya. Brad Pitt. bir şey diyeyim mi? Bak bir dakika taşak geçmeden izle. <laughs> Çıtırdağ. Yani. Amcık Brad Pitt ayrı bir boyut. Yani şimdi <laughs> Yani Brad Pitt Türk olsaydı böyle olurdu bence. <gülüyor> <gülüyor> Benim Çok üzülüyorum ya. Ha, Oğlum bir şey söyleyeyim <laughs> vallahi hanım satıyor ya. Niye bu kadar taşak geçtiniz? Çalmışsın Oğlum ya. sizin dilinize düşeceğine kuyuya düşsün insan. Acımasız ipteler sizi. <laughs> ben kime <gibi> benziyorum? Anceli. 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 Aynen öyle. Yok şey Doğa Rutkaya benziyor. Doğa benziyor. <laughs> Doğa Rutkay mı? Abla sana kötü bir haberim var. Senin doğa rütbeye benzediğinden çok abi Brad Pitt'e benziyor haberin olsun. <laughs> sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Akdeniz ünlüyü. Akdeniz. Akdeniz? Ünlü. Efendim sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Ya pek kimseye benzetmiyorlar. Yüzünüzü görelim. Hadi. Evet buradan e, izleyicilerimize soruyoruz. Bakalım yorumlarda adam, neler gelecek. Adam. Pınar Altu. E, ondan sonra Seki'ye daha önce benzetiliyordu. Evet ablanın gözler yalnız Deniz Seki'ye benziyor. Birçok ünlüye benzetiliyorum aslında. Evet. <gülüyor> Yok. <gülüyor> Göstereyim hadi. Abla Deniz Seki'ye benziyor. Evet. Gata Selçuk inan mı? Size en çok hangi ünlüye bu benziyor? Bu şey lan şey bu. Bir tane çocuk vardı. Ali miydi neydi Aliye miydi? Aliye'deki çocuğa benziyor lan. Çek Aliye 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 aynen. Aliye miydi neydi? Valla benziyor. ...benzetiyorlar. Pulsarda da oynuyordu o çocuk. Cami Stiyan. Saçı benziyor oğlum. Tamam ben benziyor. Evet. Kim abi bu? Evet bir arıştın. Cami Evet. Abi size en çok hangi ünlüye benziyor? Bumcu Onur. Allah belamı versin Bumcu Onur. ...benziyorlar. Enes Batur'a, Ne ben <laughs> benzetiyorlar? Enes Batur'a, <laughs> <O> ben <laughs> ben, ya e, benim kendi YouTube kanalıma abone olabilirsiniz Ahmet Kanmaz. Kardeş en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? <laughs> Beni mi? Onu tam bilmiyorum ama bu şey Tayland tarafına çok benzetiyorlar. Peki bir yüzünüzü görebilir miyim? Evet abla Taylandlı'ya diye benziyor. De Bruyne futbolcu var ya. Ha Kevin De Bruyne oğlum. Size Biraz... en çok hangi ünlüye benzetiyorlar? Dilber Aya. Tabii buyurun. <laughs> Akşama geleceği. Ben sesim güzel değil kardeşim. Beni ünlüye değil de bir ayakkabı boyacısına benzettikleri çok doğrudur. İbrahim Tatlıses de ki e, ayağında ha, Sana kıyamam seni ayakkabı boyacısına benzetene amına koyayım güzel kardeşim benim. Bunlara çocuğu vardı bir tane ayakkabıcı boyacı. Ha öyle amına koyayım ben de duygusala bağladım siktir et tamam benziyorsun evet çok benzetiyorlardı Doğru. Herkes söylüyordu. Eee eee Şaban'a da daha çok benzetiyordu. Eşe o da şak. da Well uh, I think Julia Robert. <laughs> Julia Robert mı? Abla sen gözlükleri 3-4 numara birden büyüktü ya. <laughs> Julia Robert. Sarı mikrofon. Abla Julia Roberts dedi ya.